Yuh ya, önüne baksana.
Ben mi?
Sen tabii, şu halime bak.
Zorsun tabii sen de yoluma.
Yandın mı, ne oldu? Sıcak mıydı?
Değildi ama üstüm berbat oldu.
Tamam büyütme bu kadar ya, sileriz.
İstemez. Ya, toplantıya girecektim, şu halime bak.
Amma gerdin ha. Valiyle mi toplantın, hayırdır?
Ya sen pişkin misin?
Değilim, sakin ol.
Tamam, çekil önümden.
Tanışmadık, ben komiser yardımcısı Cemal.
İstemiyorum tanışmak. Çekil önümden.
İyi ya. Gel sen de benim üstüme dök, ödeşelim.
Bu ekipte çalışmanı istiyorum. Tabii eğer sen de istersen. Ne diyorsun?
Rıza babanın ekibi. Kim istemez ki? Tabii ki çok çok teşekkür ederim müdürüm.
İyi. Hayırlı olsun o zaman ha.
Arkadaşım önüne baksana.
Sen... Ya şaka mısın sen Allah aşkına?
Cemal, Ezgi ekibe yeni katıldı. Bundan sonra bizimle çalışacak. Bu da Cemal. O da yeni geldi. E artık beraber alışırsınız.
Ezgi. Sen devam etsene.
Neye?
Ne olacak pansumanı? Al şunu. Hadi.
Canım istesen de canım gel desen de hatalar bir kere yapılır bende. Aklım gider aklım.
Yavaş biraz.
Affedersin.
Böyle istemeye istemeye yapacaksan hiç yapma. Ben kendim yaparım pansumanımı.
Ya tamam yapıyorum işte. Sen düz dur.
Aklım kaçar aklımdan çünkü senin aklın akıllı aklımda.
Aslında benim bu akşam müşahede altında olmam lazım.
Bu devirde bütün aşk.
Biri bana göz kulak olsa iyi olurdu.
Ufacık bir yara yani, bu kadar büyütme sen mi istersen.
Elin de bayağı hafifmiş. Hafif ve yumuşak.
Aklım kaçar aklımdan çünkü senin aklın
Bence senin hiçbir şeyin yok, domuz gibisin.
Nereye ya? Bitmedi ki.
Zevzek midir nedir?
Çoğun gitti.
Bu ne ya bu saatte? Yuh, apartmanı yıkacaklar.
Zorlayarak zora oynadım. Zaman bizi bizden aldı.
Ne yapıyorsun sen? Boş değil mi bu daire? Ne işin var gece gece?
Hiç olmadın.
Sağır mısın kardeşim? Kaldır ellerini. Kimliğini ver bakayım. Dön bana. Hadi.
Olsun bahtına, kurulacağım senin gönül tahtına.
Ezgi?
Cemal.
Ne işin var senin burada?
Ben burada oturuyorum üst katta.
Ben de burayı tuttum daha bugün.
Ne?
Ne demişler, komşu komşunun külüne. Ben yani Cemal de iyi çocuk şimdi baktığın zaman.
İyi mi? Yapma Allah aşkına ya. Yani tamam aynı ekipteyiz de sürekli burnumun dibinde istemiyorum. İstemiyorum yani, zorla mı?
Ben bayılıyorum sanki. Denk geldi işte, tesadüf.